İzmir'de deprem konutlarının yapımında artık sona geliniyor. 7 proje alanında yapılmıştı deprem konutları ve hepsi hak sahiplerine teslim edildi ve en son olarak rezerv alanındaki konutlar yıl sonuna kadar hak sahiplerine depremzedelere teslim edilecekler. Şu anda İsa'nın gösterdiği görüntülerde proje alanındaki konutlardı. Onlar da bakın tamamlandı ve hepsi de hak sahiplerine teslim edildi. Yıl sonuna kadar dediğimiz gibi Yenişehir Hastanesi etrafında yapılan rezerv alanındaki 3696 konutta bitirilerek hak sahiplerine teslim edilecek. Şimdi o konutları da size İsa gösterecek. Evet, rezerv alanındaki konutlar işte bunlar ve bunlar da 3649 konut var burada. Onlar da yeni yıla kadar, yeni yıla kadar teslim edilecek. Evet, 30 Ekim 2020 yılında gerçekleşen 6.6 şiddetindeki deprem büyük yıkımlara sebep olmuştu İzmir'de. Binlerce kişinin de evsiz kalmasıyla sonuçlanmıştı. Depremden hemen sonra Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ve TOKİ'nin el birliğiyle 7 farklı proje alanında yürüttüğü konut çalışmalarının tamamlanması için artık geri sayım başladı. Şu anda artık son rezerv alanını gösteriyor İsa. Rezerv alanındaki konutlar da yeni yıla kadar tamamlanacak. Evet, deprem sonrasında 7 proje alanında inşa edilen konutların tamamı hak sahiplerine teslim edildi dedik. İşte bu konutlar, biraz önce gösterdiğimiz konutlar hak sahiplerine teslim edildi. İsa'nın şu anda gösterecekleri bunlar proje alanındaki konutlardı ve deprem sonrası dediğimiz gibi şu anda çalışmalarda 7 proje alanındaki 750 milyon lira olan 1391 konut. Bakın bu alandaki konutlar 7 proje alanı vardı ve 298 iş yerinin inşası tamamlandı. Şu ana kadar 7 proje alanındaki inşaat çalışmaları da tamamlandı ve bitirildi. Dediğimiz gibi bu çalışmalardan sonra konut ve dükkanlardan oluşan 1650 bağımsız bölümünde bir kısmının teslimi de daha önce de gerçekleşmişti. Kalan 739 daire ve 125 dükkanda teslimine başlandı. Geçen ayda bu 7 proje alanındaki işlemler tamamlandı ve depremzede vatandaşlarımıza teslim edilmişti. Evet, yıl sonuna kadar da Yenişehir Hastanesi etrafında, bakın şimdi sağ tarafta Yenişehir Hastanesi var. Yenişehir Hastanesi etrafında yapılan rezerv alanındaki 3649 konutun da bitirilerek hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor. Evet, toparlamak istersek İzmir'de artık deprem konutlarında yapılmasında sona gelindi. Arkamda görmüş olduğunuz rezerv alanındaki konutlar da yeni yılında kadar tamamlanacak ve hak sahiplerine teslim edilecek diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.